Her yerde kurşun izleri. Şöyle ellerinde keleşli adamlar. Güvenlik önlemleri biraz arttırılmış. Polis de o yüzden geldi sordu. Hani bizim aracımız plakasız. <laughs> Oyunda bir harita gibi yani şu an. Counter Strike'ta gibisin yani. Savaştan dolayı yıkılmış bir yer. Antik bir şehir. Savaş yüzünden yıkılmış bir camiyi görüyoruz burada. Yani gerçekten şaka gibi Halep'te bile tanıdık birini bulduk.
عم يصور زلمه. لا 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 لا، هو لازم ما بصير هذا هيك بشكل لازم.
Hop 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 hop. Ha, hava lazım.
تعال وقف.
Tamam. Yani şu an burası. Ha, burası gerçi galeri galiba da. Şu an Halep'te çok güzel bir oteldeyiz. Sabahtandır 3 kişi harcamadık herhalde. O da paso yiyor içiyoruz yani. Gece ama Halep'te herkes dışarıda yani. Gece çok canlı Halep. Baya güzel mağazalar da var. Baya güzel yerler de var. Suriye vlogumuz başlıyor. Sakın kaçırmayın. Bugün ne olup ne bitiyor her şeyi kaydedeceğiz. Gümrük polisi takipçimmiş. Bu sefer de Halep'e mi gidiyorsun dedi. Şimdi bakalım burada bir tane daha şu an şey varmış. Ücretsiz servis. Buna binip oraya gideceğiz. İçeride gümrük memuruyla pek anlaşamadık. Sağ olsun Yalçın abim bana yardım etti. Eyvallah. Şimdi bankaya gidiyoruz vize parasını ödemeye. Bu arada vize fiyatları değişmiş. Bir aylık vize 50 dolar. Başka da seçenek yok. Daha önce birçok sınır kapısı görme fırsatım oldu ama ben hiç bu kadar hareketli bir sınır kapısı görmedim. Yani sürekli bir sirkülasyon var. Bayağı aktif bir sınır kapısı bu Öncüpınar sınır kapısı. Suriye'de kapılar da yeni açıldığı için normal halktan da bayağı insan görebiliyorsunuz. Şimdi de Suriye'ye giriyorum. Kardeşim Ahmet beni almaya geldi. İlk uyarı kapıdaki dilencilere para vermemenizmiş. Bayağı izdiham oluyormuş. Nur ve Ahmet bize Suriye'yi gezdiriyorlar.
Bismillah.
Suriye'nin büyük iş adamları kendileri değil mi? <laughs> Nur, Türkiye'ye selam gönder.
Çok selam.
Çok selam.
Çok çok selam.
Ene habbek abi, Türkiye çok güzel.
Ben de çok seviyorum. <laughs>
<laughs> Şu an Azez kentindeyiz.
Merhaba bro.
Merhaba takipçiler. Yollar da çok kötü bu arada. Burada bayağı şu an aktif bir yaşam var yani. Ticaret var, hayat var. Mesela ne kadar? 25 yazıyor.
25 Türk lirası.
Ha, onlar fiyat etiketleri Türk lirası. PTT var. Burası yani Türk lirasını kullanabilirsiniz. Burada herkes Türkçe de biliyordur.
Yani çoğu biliyor, anlaşabiliyor.
Aynen, Türkçe burada anlaşabilirsiniz yani. Azez'de Türkçe anlaşabilirsiniz.
هذا مجلس وهي القلعتين.
Zara varmış. <laughs> Şeyde Azez'de Zara var abi. Para bozdurayım mı?
Benim param burada geçmez.
Ya saçmalama. Şimdi şöyle bir içecek getirdiler. Ben bira sandım. Enerji içeceğiymiş. Bak zaten şurada non-alcoholic yazıyor. Alkol yok yazıyor. Ne bunun adı? Arapçası ne?
Barbiken.
Barbiken. <laughs> Şey pardon, bir tane barbiken alabilir miyim?
Hemen getiriyorum.
<laughs> Neyi bekliyoruz? Şu an sim kart alacaklar. Onlar da onlara sim kart lazımmış. Şöyle bir tane enerji içeceği. Tadına da bakacağım şimdi. Şekerli kokuyor.
Ah, çok şekerliymiş. Aşırı şekerli bir Red Bull gibi düşünün. Yani sevecekler mutlaka vardır da pek benim tarzım değil. Ben çok şekerli şeyleri sevmem. Bakalım bizi neler bekliyor, neler göreceğiz. Sizinle beraber bunlara şahit olacağız. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ben böyle şeyleri pek bilmiyorum da. İşte zamanla alışıyoruz. Bu çok gezdiğimiz yaşam tarzını neden sizinle paylaşmayalım? Gitmek istediğiniz, görmek istediğiniz, insanların gidip gidemediği, göremediği yerleri biz size gösterelim. Belki size bir fikir oluruz. Şöyle güne Suriye kahvesiyle başlıyoruz. Mırra mı?
Şey, makine kahvesi.
He, espresso.
Ekspres.
Abi Suriyeliler güzel kahve içiyor yani.
Aynen.
Hepsi, her yerde kahve var.
مكتوب واختر لقلب
Biz buna Kilis'ten bayağı aşinayız. Her köşe başında, her bakkalda bir tane kahve makinesi var. Burada ne yazıyor?
واختر لقلبك ما يليق بمقامه، يعني اختار لقلبك حبيبة تليق فيك، تليق بقلبك.
Ne yazıyormuş?
Ben bunu çeviremem arkadaşlar.
Ne kadarmış sim kart?
Sormadım daha da 50 dolarmış.
50 dolar mı?
مو تطلع 50 دولار حق ابخف والدقايق؟
لك 50 دولار ايش؟
Ama
Çok ya.
هاي 200 liraymış.
200 liraymış. <laughs> Kudurdun yine 50 dolar, ne oldu? Sadece Suriye vatandaşları alabiliyor değil mi sim kart? Türk vatandaşları alamıyormuş.
Valla çok anlı.
Kimlik, parmak izi 200 liraya sim kart alabiliyorsun. Şu an internet var mı artık?
Furkan abi nasılsın Suriye?
Sağ ol abi. Şu Suriye güzel şimdi. Bakalım biraz görüyoruz. Sim kart ve şarj aldık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Halep, Halep, Halep.
Halep'e gidiyoruz.
Oo تشرب بربيكان.
<laughs>
Araba 5000 motormuş gibi çalışıyor.
Niye böyle ses veriyor bir? Şurada bir şeyler oluyor.
هات نشوف نجرب الشاحن. في هناك تشكي؟
<laughs> Bir daha, bir daha söyle. Onlar arkadan avla avla avla. <laughs>
Öyle.
Her yerde bayağı dilenci var. Polat Alemdar'ın Halep'te telefonla konuştuğu yere götür beni dedim.
Alo? Elif?
Tamam dedi, götüreceğim. Onlar Murat Alemdar diyor. Çok meşhur burada. Bayağı seviyorlar.
Murad Alemdar.
Yakıt almaya geldik. Fiyatlar nasıl?
Oyun her taraf.
Ucuz mu?
Fiyatlar 10 lira daha şey.
Türkiye'den 10 lira daha ucuz.
Aynen 45 lira olması lazım burada.
Her 1 lira 40 lira demek değil mi?
40 lira benzin.
40 فرق، لا لازم 40.
45 لازم 46.
Türkiye'den 10 lira daha ucuz Suriye'de benzin. Şimdi şurada polis kontrolünden geçeceğiz. Yan tarafta Türkiye'nin Suriye'de verdiği operasyonda çok önemli bir yer olan Afrin. Savaş yüzünden yıkılmış bir camiyi görüyoruz burada.
Buralarda evet, savaşta çok önemli bir yerde burası.
Hepsi bomba.
Özellikle Afrin. Türk ordusu da burada savaştı. Görüyorsunuz her yerde kurşun izleri. Cepheler, savaşın izlerini hala görebiliyoruz yani. Şöyle size göstermeye çalışayım. Umarım bir daha yaşanmaz yani. Allah korusun. Şöyle buralar bitik halde yani. Şurada bir lokanta varmış, eskiden yıkılmış. Acılar bitene kadar burada kalacağız yazıyor. İHH buraya şey açmış. Türkçe pankartlar var. Şu an Hristiyanlar için çok önemli bir yermiş burası.
وين؟
دخلنا الله الله.
Her yıl geliyorlarmış. Hatta bana dedi ki Müslümanlar için Kabe neyse burası da resmen o dedi. Şu anda bir polis kontrolüne geldik. Halep'e mi giriyoruz?
Aynen.
Halep'e giriş başlıyor işte.
دخلنا انه حلب والله كده.
Çekeyim, bir şey olur mu?
Ha, burada Halep'e yok yok tamam çek.
Şöyle ellerinde keleşli adamlar.
Aynen. Selamünaleyküm.
السلام عليكم.
Burada top oynardık.
Hı.
Tank devirmiş girmiş tankları koyuyorlardı buraya.
Allah Allah.
Aynen.
Nasıl, ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun?
Yani böyle görünce tabii mutlu oluyorsun kardeşim yani.
Nasıl?
Sonuç olarak çocukluğunun geçtiği yer.
Ama tanklar ezmiş, yerle bir etmiş yani.
Tabii.
Suriye'ye gelince yok döner yiyorlar. İzledim videoları, pek yararlı bir içerik bulamadım açıkçası. İşte herkes Türkçe biliyor falan gibi içerikler var. Ama aslında insanların burada yaşadığı, evlerini kaybettikleri, mesela arkadaşım yani çocukluğunu geçirdiği yerde şimdi tankların yerle bir ettiğini söylüyor. Yani küçükken top oynadığınız yerleri sizin de tanklar etseydi anlayabilirdiniz.
ليش وقفتوا؟
Burada güzel arabalar var. Suriye'de 100 dolar bozdurunca nasıl bir manzarayla karşılaşıyorsunuz? Şimdi size onu göstereceğim. 100 dolar bozdurunca işte size böyle bir avuç para veriyorlar maalesef ki. <laughs> Kim Esad'a şey yapıyor.
Kim bu?
Halep çok güzelmiş ya. Baksana binalar falan çok güzel. Karşıda İstikbal var, görüyorsunuz, Türk markası. Halep Kapalı Çarşısı'na gideceğiz. Dünyanın en eski çarşısı orası. Şurada 500 yıllık bir cami var önümüzde. Karşıda Halep'in en meşhur camisi var. Zekeriya Camii. 1500 yaşında bu cami. Şu an Halep'in en eski yerindeyiz. Dünyanın en eski yerleşim yerlerinden birindeyiz yani şu an. Halep Kalesi karşımızda da. Turistik bir yer ama burası. Burası bana Antep'i hatırlattı.
12 biraz daha aşağıda ama o
Tabii bu yüksek bayağı. Bu haliyle 10 milyon dolar verilmiş şu yapıya. Tam Halep Kalesi'nin karşısında. Şimdi restoranda görüşmek üzere. Şu an Halep Kalesi'nin karşısında şöyle bir restorana geldik. Bayağı iyi duruyor burası. Zaten Antik Halep yazıyor şurada da gördüğünüz gibi. Gerçekten ilk intiba çok güzel. Beraber giriyoruz. Geldik, içeride nargile de içiliyor. Ortam çok güzel. Şöyle menü de ters açılıyor. Arapça tersten yazıldığı için menü bu tarafa <laughs> açılıyor. Biraz tuhaf.
Kardeşim.
Önce kahvaltı yapacakmışız, sonra kirazlı et yiyecekmişiz.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
Başka bir yerde olduğunuzu hissediyorsunuz. Ne kadar kilise yarım saat mesafede de olsa burası başka bir ülke yani.
Farklı bir mutluluk.
Zahterli zeytin, şu zahterli zeytin, gül reçeli, kayısı reçeli, zeytin, labne.
Aynen. Ha şey geldi.
Burada ekmeğe kadar kendileri yapıyor. Labne'deki el yapımı falan. Bakalım daha bir şeyler daha geliyor.
Bunlar tabii bak.
Peynirli ekmek geldi. Zahterli ekmek.
Ha?
Kahvaltıda helva yiyorlarmış. Bizde taziyede yenen bir şey burada kahvaltıda yeniyor. Tadı inanılmaz iyi. Muhteşem yani tadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten lezzetler çok üst düzey yani. Al habibi. <laughs> Muallim. Lazım çay.
لازم شاي طبعا طبعا يلا.
Yallah. Şükran. Şimdi ben çay istedim.
Rufi no khamir.
Çay böyle geliyor, sallama. Yani güvenlik konusunda net bir şey söyleyemiyorum ama bence kesinlikle Halep'i görmek lazım. Dünya gerçekten küçücük. Az önce bana sınır kapısında yardım eden Yalçın abimle tekrardan karşılaştık.
Elhamdülillah.
Yani gerçekten şaka gibi Halep'te bile tanıdık birini bulduk. Sınır kapısında bana yardımcı olmuştu sağ olsun. Tekrardan karşılaştık.
Bildiğin zarar, şuraya zarar
Çok tuhaf değil mi?
Evet
daha
Ha? Koca Halep'te bir daha denk gelmek çok tuhaf değil mi?
öyle. Dünya küçük kardeş.
Ya az önce görür gibi oldum, emin olamadım, tamam mı? Size söyleyecektim. Gerçekten oymuş. Şimdi eski Halep sokaklarındayız.
Zekeriya Camisi'nde
Meşhur Zekeriya Camii'nin önündeyiz değil mi? 1500 yıllık cami. Sizinle beraber önce orayı gezeceğiz. Sonrasında dünyanın en eski çarşısı olan Halep Çarşısı'nı gezeceğiz. Şöyle arkamda da görebilirsiniz. Zekeriya Camii. Maalesef ki şuralar yıkık. Şu an bir hediyelik eşyacıya girdik. Arkamda şöyle sabundan bir kule var gördüğünüz gibi. Halep sabunu dünyanın en meşhur sabunu. Şöyle size biraz göstereyim fiyatları falan da. Bu ne kadar ediyor mesela? 110 bin. Ne kadar ya?
110 bin, 100 binin 10 dolar eder hemen hemen.
Şöyle sedef kakma şeyler falan filan. Bu el işçiliği herhalde değil mi? Şöyle güzel hediye kutuları var.
Bu eski zaman.
Makyaj kutuları. Sedefli çok güzel. Türk müsünüz abi?
Türkiye.
Nereden geliyorsunuz?
Kilis.
Allah Allah, biz de Kilisliyiz. Beni izliyorsunuz mu?
İzliyor ha.
Teşekkür ederim. Bak burada da beni tanıyanlar çıktı.
Rica ederiz.
İsim ne abi?
Abdullah.
Abdullah. Hayırdır Halep'te ne geziyorsun?
Valla gezmeye geldik.
İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Merhaba.
İzlersin abi videoyu.
İzleriz. Sağ ol.
Buradan selam göndermek ister misin?
Kilis'e selamlar.
Peki nasıl, Halep'e ilk defa mı geldin?
Yok, devamlı geliyorduk biz.
Hep geliyoruz. Ha, iş için geliyoruz.
İş için geliyoruz.
Allah bilir ne iş yapıyorsun.
Kepçeciyim ben.
Evet, doğrudur.
İş makinesi.
<laughs> Doğrudur, sana inanıyoruz abi.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz, eyvallah, Allah rast getirsin. Tanındık, burada da tanındık. Halep'te 3 tır tanınıyoruz. Aslında her taşın bir hikayesi var. Savaştan dolayı yıkılan var, depremden dolayı yıkılmış var. Binlerce yıllık bir çarşıdayız yani. Şantiye ve eski eski dükkanlar burada şu an görebildiğiniz gibi. Yani tarihi dokuyu kesinlikle hissediyorsunuz ama savaşın etkileri bakın arkamda da görebilirsiniz.
Yıkık dökük virane yerlere dönüşmüş. Kuru yemişçiler, sabuncular. Yani dediğim gibi İstanbul Kapalı Çarşı'dan çok aşırı bir şey görmüyoruz. Tabii ki kültür farklılıkları var ama biz binlerce yıl beraber yaşadık. Yani burası Osmanlı toprağıydı. Kıyafetten terliğe, parfüme, şuraya buraya, kuru yemişe, zeytine, peynire. Aklınıza ne geliyorsa burada bulabilirsiniz. Kocaman bir yer yani. Burası Kapalı Çarşı'dan da büyük. Bayağı büyük burası. Türkçe biliyor musun abi? Türkçe. Nerede yaşadın Türkiye'de?
Ha?
Türkiye'de yaşadın mı?
Ha.
Nerede?
İstanbul.
İstanbul'da. Abi İstanbul'da 8 sene yaşadın.
8 sene.
Nerede? İstanbul'da ne yapıyordun?
Yeni Bosna.
Yeni Bosna. Savaş bitti geldin.
Evet.
Çok iyi.
2 sene önce.
2 sene önce gelmiş. Gerçekten çok güzel ya. Şu dar sokaklar. Dust 2'de gibiyim.
Eyvallah vallahi.
Counter oynuyor gibiyiz. Can you speak English?
شوي.
Yes?
Yes.
Okay. You can tell me I can speak English.
1300 year.
Years. Burası 1300 yıllık bir yermiş. Amcam İngilizce biliyormuş. Şaka gibi gerçekten. 3 tane su aldık 10 liraya. Türk parasıyla 10 liraya. Çok tuhaf. Halep çarşısını hala geziyoruz. Sağ tarafta kumaşçılar var. Counter Strike'da gibisin yani. Savaştan dolayı yıkılmış bir yer. Antik bir şehir. Her taraf tarih kokuyor yani. Gerçekten bayıldım ben Halep'e. Tarih seviyorsanız mutlaka görmeniz lazım. Ama tekrar ediyorum, ben şu an Suriyeli arkadaşlarımla geziyorum. Onlar güvenliği sağlayabiliyorlar. Halkın ritmini okuyabiliyorlar. Tek başınıza gezebilir misiniz emin değilim. Ben hiçbir güvensizlikle karşılaşmadım ama görelim. Neler olacak, ne bitecek bakacağız yani. Halep Kalesi'nin şu altındaki şeyleri ilk anlamaya çalıştım. Hepsi çöp, pislik aslında ve bakın nasıl uçuşuyor. Bu durum çok üzücü ya. Şu an Halep Kalesi'nin önündeyiz. Mırra getiriyor. Getir bakalım. Allah bilir bu bardaktan kaç kişi içti bugün. Halk maalesef fakirlikten kırılıyor yani.
Evet valla موجودين.
Merhaba. Hoş bulduk. Türkçe biliyor musun? Nerede? Türkiye'de kaldınız mı?
Türkiye'de 5-6 sene falan.
Şöyle çevir.
Nerede? Nerede kaldınız? Adana'da mı? Şu an Ahmet Şara Halep'e geliyormuş. O yüzden güvenlik önlemleri biraz arttırılmış. Polis de o yüzden geldi sordu. Hani bizim aracımız plakasız. Niye arabamızda plaka yok?
Düşmüş.
Düşmüş. Sigara. Şu an zorla bademli bir şey içecekmişiz. Neymiş? Arapçası ne?
Şarab-ı loz.
Şarabul nuz. Şöyle göstereyim.
Kahve
Biri kahveli, biri bademli. Hangisinden içeyim?
Badem.
لسه دول جوزنا فيه مصر
Of, bu neymiş lan? Çok iyi. Felaket bir şey.
الجواب
Bademli böyle karlambaç gibi bir şey. Ne kadar tanesi?
20 liradır bence. 10 liradır.
Tanesi 50 liraymış. Ama bayağı iyi yani.
Ama çok iyi ya.
Suriye'ye gelmişken nargile içmemek olmaz tabii ki. Bir de bilardo oynayacağız. Size Suriye'de bir bilardo salonu nasıl oluyor onu göstereceğim.
Cami adım Rahman. Çok hemen eski zaman.
Şöyle göstereyim. Rahman Camii'ymiş.
Rahman Camisi.
Rahman Camii.
Şöyle bakın.
Dur gene Türkçe konuşmaya çalışıyorum.
Ben konuş Türkçe konuş.
Ha. Sen evlisin.
Mesela ben kız, tamam böyle ha.
Tamam, evlendin. Ha.
Lazım bu aynı. Yani hepsi kim geldi? Akraba senin kardeşim 100 tane 2 tane geldi.
Ha. Ha, kız istemede mi?
Lazım bu lazım. Hepsi bir tane bir tane bir tane bir tane زائد.
Kız istemede içiliyormuş bu. Beni istiyor musun?
Bu çok ya adet.
Evlenelim mi ya?
Evet lazım.
<laughs> O bademli içeceğin üstüne bir tane de dondurma yiyeceğiz. Bu doğalmış, öyle söylüyorlar. Şimdi Suriye'de dondurma deniyorum. Oo. Çok iyi. Bayağı iyi. Gerçekten belli doğal yani.
10 numara mal.
10 numara mal.
Abi 10 numara mal.
Bu Zetoni Halep'te çok meşhur bir pastaneymiş. Küçükken geliyorlarmış bizimkiler. Az önce dondurma, bademli içecek falan filan, sonra bilardoya gidiyoruz. Stres atacağız. Bak şurada da bir grafiti var. Güzel bir resim yapmışlar arkamda. Abi bu sıcakta oh püfür püfür giyinmiş. Güzel bir yere geliyoruz ya.
Bu resim bitti senin adın.
<laughs> Evet, Acaroloji takip etmeyi unutmayın sakın.
Furkan.
Sizin için kimsenin gitmediği yerleri geziyorum. Oo, çok güzelmiş ya burası.
Aa, çok güzel.
Gerçekten Halep'teki mekanlar beni çok şaşırtıyor ya.
Bizim her şeyimiz güzel kardeş.
Baksana, bayağı iyi bir yer yani. Merhaba beyler. Türkçe biliyor musun kanki?
Türkiye'de 12 sene kaldım abi.
Türkiye'de 12 sene mi kaldın?
Evet, hoş geldin.
Nerede kaldın?
Konya ilk başta Hatay'daydım 8 sene. Depremden sonra Konya'ya gittim.
Depremden sonra Konya'ya gittin.
Selamünaleyküm.
İsmin ne kanka?
Aleykümselam. Adil.
Adil. Ne zaman geldin Suriye'ye geri?
Bir hafta oldu.
Bir hafta oldu. Nasıl Suriye'de yaşam?
Biraz zordur ya.
Niye?
İş yok, para az.
İş yok, para az. Bilardo oynuyorsun.
Oynuyorum da böyle teselli, canım sıkıldı evde.
Teselli, can sıkıldı. Sen biliyor musun Türkçe?
Yok, bu hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyor musun? İyi bakalım, kolay gelsin. Takip et bizi. Acaroloji.
Acar?
Oloji. Eyvallah kanka. Burası çok güzelmiş ama. Şurada bir kartal var. Gördüğünüz gibi bir şahin var. İnsanlar burada fotoğraf çekiyormuş.
Profesyonel ben.
Allah Allah.
20 tane var.
20 tane var. E hadi gel çekilelim.
20 tane var.
Diyor ki gel illa Şahin'le fotoğraf çekin. Şimdi Halep'in piyasa... Şu an Halep'in piyasa yerlerinden birine geldik ve arkamda bir şahin var gördüğünüz gibi. Onunla fotoğraf çekiliyormuş. Burası da böyle meşhur bir yermiş sanırım. Burası Halep'in zengin yerlerinden biri değil mi? İnternette görmüştüm ben burayı, bu caddeyi.
Aynen.
Piyasa yani belli, şöyle alışveriş yapabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz yan yana bir sürü mekan var. Biraz da buraları gezeceğiz. Bak şu an Halep şahane oldu. Hava serinledi. Şöyle size gösterelim. Bak bak bak. Yanına bindirdi.
What's your name?
My name is محمد عماد الدين.
Muhammed İmadetti.
مملكة حمص.
Humus.
حمص.
Humusluymuş. Çocuklar bile taşırmış, çok iyi eğitildiği için. Bak nasıl bakıyor bak.
هاتي لك والله ما بيساوي شيء.
لا لا لا.
لا بجري.
Ama niye boyamış kuşu ya? Why you painted? Ha, ilaçmış, boyamamış. <laughs> Bir adam fotoğrafını çek lan. Çok havalı ya. Gerçekten bak. It's very cool. Bak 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 bak. Şimdi sıra bende. Al çek bakalım Ahmet. Merhaba Ahmet. Yani gelince deneyebileceğiniz bir şey. Farklı bir deneyim tabii. Dubai'de falan da görmüştüm de orada yapmadık, burada yaptık. <laughs>
بعد ورا.
Halep'te Şahin'le... Ah dayıcım gel şunu.
عم يصور زلمه. لا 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 لا، هو لازم ما بصير هذا هيك بشكل لازم.
Hop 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 hop. Ha, hava lazım. Tamam.
تعال
Abi şükran.
هلا هلا راحوا يلا عم يصور.
Ah.
أبي çektim foto bu.
Şimdi de Suriye'de gözlük bakıyoruz. Bizimkiler gözlük alacakmış.
Babayla zor yarışırlar.
Şimdi böyle büyük bir süpermarkete geldik. Hem size Halep'te bir süpermarket gösterelim. Şöyle bakın, içerisi kocaman. Şimdi de bir tane otelin terasına mı gidiyoruz? Burada bir yer varmış, kafe falan.
10. kat.
10. kattan. Halep'i yukarıdan göreceğiz ve bayağı iyi bir yermiş burası da. Gerçekten çok iyi bir yermiş ya. Oh my godness. Maşallah. Şu an Halep'te çok güzel bir oteldeyiz. La Palma Otel diye bir yer.
Furkan abi Halep çok güzel değil, sen de güzel.
Halep çok, sen de çok güzel.
Güzel.
Bagaj abi. <laughs> Ben çok beğendim. Halep'te yukarıdan ayrı güzel duruyor yani. Merhaba Ahmet.
Merhaba.
Şimdi o otelden çıktık, yemek yemeye gidiyoruz. Biraz dinlenmek için kahve içtik. Bir de Halep'i akşam görmek lazım. Şu an ortalık çok canlandı. Gündüz çok sıcak olduğu için insanlar pek dışarıda değil. Şu an her yer cıvıl cıvıl yani. Bakın şöyle her yerde ekmek satılıyor.
Bunlardan alayım.
Fırınlardan ekmek almak istemeyenler oluyormuş. Durumu olmayan insanlar da fırından alıyor, böyle satıyorlar. Yol boyu bayağı var yani. Bir de Türk olduğunu görünce insanlar çok seviniyor. Çok daha başka davranıyor yani. Çok yardımseverler. Türkleri seviyorlar bayağı yani. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip edin. Instagram'dan da başka içerikler üretiyoruz. Instagram, TikTok'tan. Seveceğinize eminiz yani. Ama izlediğim videolarda çoğu kişi Suriyelilerin daha umutsuz baktığını, daha mutsuz olduğunu söylüyordu. Ben buna katılmıyorum. Gördüğümüz herkes bayağı neşeli ve yardımsever yani. Şöyle bir yerde yemek yaptıracağız. Buranın yemeği çok lezzetliymiş. Niye buraya geldik? Lezzetli diye mi?
Lezzetli.
İşte her gittiğin ülkede bunu yapacaksın.
Aynen.
Sokak lezzeti denemek lazım yani.
Lazım.
Yoksa anlayamaz.
Yoksa sadece önünden gitmiş olursun.
Tabii ki. Ama karşı karşıya geçerken insan korkuyor. Hiç kimse durmuyor çünkü.
Yani evet.
Ezecekmiş gibi geliyor yani. Şöyle bir sucuk yiyoruz. Tadı bayağı ağır. Ama kasap sucuğu seviyorsanız baharatlı, yağlı şeyleri size göre olabilir. Ben beğendim ama her zaman yiyemem çünkü çok ağır. Şimdi Nur bizi kumda kahve içirmeye getirdi. Şöyle kumda kahve yapıyorlar burada da. Mırra yapıyorlar. İçine önce kakule atıyor, hel.
Şahane bir kahve. Ben çok seviyorum böyle çok acı.
اما طالب بوجودي
Şöyle şu şekilde de kahveyi veriyorlar. Şimdi de bir tane spor mağazasına giriyoruz. Adidas, Reebok falan var. Hem fiyatları gösterelim hem mağazayı gösterelim size. Yoruldum ya. Ne kadarmış? 90 dolar. Siz Türkiye fiyatıyla kıyaslarsınız arkadaşlar. Ben pek tarzım olmadığı için bilmiyorum. Bu ne kadarmış?
6 5 دولار.
65 dolar. O ne kadarmış? Bak burada bir şort var Adidas gene. 30 dolar. Suriye'de daha ucuz mesela. Çok tuhaf. Bayağı ucuz bir ülke ya. Sabahtandır 3 kişi 150 dolar harcamadık herhalde. O da paso yiyor içiyoruz ya. Bakın yine başka bir köşedeyiz. Yine abi meyve falan bir şeyler satıyor. Bana Tayland'ı hatırlattı niyeyse Halep ya. Neden bilmiyorum. Ya bir de ben şöyle düşünüyorum. İstanbul'un bazı yerlerinden daha güvenli olabilir Halep. Tabii buranın da kötü yerleri mutlaka vardır. Yine başka bir köşedeyiz. Kek, kurabiye, tatlımsı bir şey satıyor herhalde abi. Kadınların araba kullanım oranı da çok yüksek bu arada. Suriye'de bir gözlem. Köşe başında yine abi bardak satıyor. Seyyar satıcı çok fazla Suriye'de. Baya güzel mağazalar da var. Baya güzel yerler de var. Şöyle baya altın mağazası gördük. Kuyumcular çok fazla. Nargile yerleri var. Burada da kocaman bir kuyumcu var yine. Nur gene bir şeyler. Ben içmeyeceğim.
Yok.
Yok içmeyeceğim.
Tadına bak.
اشتري ارجيلي.
Ver bakayım. Ne bu?
تعال شوف أنا ارجيلي.
Nar suyu.
بص على الارجيلي عندي.
Çok güzel, lezzetli.
Oo. Nar suyu, doğal nar suyu. Yine bir şey yiyoruz, içiyoruz. Halep'i yiye yiye bitiremedik. Gerçekten sabahtandır kaç tane şey yedik içtik. Saymadım yani artık. Şam videosu da gelecek. Şam'a da gideceğiz.
İnşallah.
En yakın zamanda. Suriye'de çok olan şeyler. Nargile, S-Class, kahve, yemek, içmek.
Kahve. Yemeğe.
Sınırsız yani bunlar. Şu an bir düğün konvoyuna denk geldik.
ما ضلك تاخذ ربع شغلي.
Şöyle size de göstereyim. Bakın bayağı kalabalık bir konvoy.
بلش عبدوبلك إذا بلش عبدوبلك بالمنيوك.
Biz de şu an tanımadığımız insanların konvoyundayız. Şu an tekrardan o kalabalık dediğimiz canlı bölgeye geldik. Görüyorsunuz gece bayağı fark var burada. Çok canlı şu an buralar. İnsanlar herkes dışarıda bir şeyler yiyip içiyor. Gündüz çok sıcak olduğu için gece genelde tercih ediyorlar. Tabii park yeri bulmak daha büyük bir sıkıntı yani. Şu an gece çok kalabalık olduğu için. Ama araçları görebilirsiniz. Bayağı lüks araç var. Çok fazla yani. Bakın size göstereyim biraz. Showroom gibi yani şu an burası. Burası gerçi galeri galiba da.
Aynen.
Ama çok fazla lüks araç var yani. Şu an o Halep'in canlı dediğimiz bölgesinde bir yerde oturmaya gidiyoruz. Gece ama Halep'te herkes dışarıda yani. Gece çok canlı Halep. 2'ye kadar canlıymış dışarılar. Taksiler de şu şekilde. Halep videosunun sonuna geldik. Gerçekten ben bu şehre bayıldım. Sadece insanlarla konuşmaya biraz çekiniyoruz. Burada arkadaşlarımız uyardı, dediler. Geri dönüşler zor olabilir. Bir de İngilizce biliyorlar mı bilmiyorlar mı pek emin değiliz. Mesela var Avrupa'yı duran insanlar da yani Sorulur mu sorulmaz mı, hani savaştan sonra Suriye nasıl diye sormak istedik de pek emin olamadık. Açıkçası gözümüzde korkuttular yani. Kilis'te, Antep'te, Hatay'da, Urfa'da yaşıyorsan bir günlük çık gel yani. Biz sabah geldik, şimdi döneceğiz geri. Halep videosunu burada sonlandırmak istiyoruz. Kesinlikle bir yorumumuz var. Gece çok daha canlı. Çok güzel bir şehir. Bence yani günübirlik gelinebilir eğer Güneydoğu'da yaşıyorsanız özellikle Halep'i deneyimleyebilirsiniz. Bayağı lezzetli bir şehir. Mesela çok lezzetli. Her köşede bir şey yiyip içebilirsiniz. Savaşın etkileri pek gözükmüyor ama ben tekrar ediyorum. Güvenlik konusunda biz hiçbir sorun yaşamadık ama siz yaşar mısınız bilemiyoruz yani. Biz çünkü Suriyeli arkadaşlarımızla gezdik. Onlar bölgeyi çok iyi tanıyordular. O yüzden dikkat etmek lazım. Böyle videoların devamı gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Ben geldi Halep. Halep çok iyi. Furkan söyle, Suriye çok iyi. Furkan abi, Suriye nasılsın? Furkan abi. Abi.
Suriye çok güzel abi. Kuveyt, Suriye, hepiniz gelin abi.
Yalla güle güle.